Türkistan'dan gelen dervişler. Şeyh dedemi tanımazlar bile. Ya şimdi nereden gelenleri bekleriz?
Nereden bilirim? Hele gelsinler, öğreniriz.
İyi de neden gelirler? Tanışı bilen değildir Şeyh dedemin.
Ziyaret ederler. Onların hepsi bilir Şeyh dedeni.
Nereden bilirler?
Öğrenirsin sen de vakti gelende. Pirimiz Ahmet Yesevi Ocağı'nın çerağıdır dergahımız. Ve bizimki değil ha. Ta Türkistan'dan Rumeli'ne kadar tüter ocaklarımız. İşte hepsi birbirine bağlıdır, gönülden. Oradan tanış olurlar, görmeseler dahi.
Selamünaleyküm Derviş Efendi.
Aleykümselam dostlar.
Bunlar değildi. Asker bunlar.
Nereden gelir, nereye gidersiniz?
Ondan gelir, ona gideriz.
Kavuşmak nasip ede o vakit.
Vuslat usul ile. Usulsüz vusul olmaz.
Hu şeyhim.
İllahu.
Rumeli'den misafirlerimiz vardır şeyhim.
Hu şeyhim.
İllahu. Hoş gelmişsin köle Yusuf'um. Estağfurullah.
Karaman ailesinden Durdağanoğlu Hüseyin. Himmetinize duacıyız şeyhim.
Hizmetinizle inşallah.
Konyalı Hacı Mesutoğlu Arslan Tekin. Himmetinize duacıyız şeyhim.
Hizmetinizle inşallah.
Niksar ahalisinden Hacelioğlu Bekir. Himmetinize duacıyız şeyhim.
Hizmetinizle inşallah.
Antalya ahalisinden Hasan Alioğlu Ahmet. Himmetinize duacıyız şeyhim.
Hizmetinizle inşallah.
Efendim, Saltuk Baba'dan arzu hürmet getirdim. Hazretinize armağanları vardır.
Sizin de ona armağanlarınız varmış. Gönderileni teslim edip göndereceklerinizi teslim almaya gelmişiz.
Hele hele Saltuk Baba. Erenler manasız iş görmezler.
Bulgar diyarından Varna'dandır şeyhim. Baldır.
Tatlı dille iş görün der bize Sarı Saltuk babamız. Hem de der ki, bizim için masaldır derler. Efsanedir derler. Maharet bizde değil der. E ne demişler? Arı bal yapar, izah edemez. Lütuf buyurmuş pirimiz. Bunun manası da bize kala. Hoş gelmişsiniz. Gönendirmişsiniz fakirhanemizi canlar. Hele buyurun, lokmamızı yiyiverelim evvela. Yoldan gelen yorulur.